Herkese selamlar sevgili dostlar. 23 Mart tarihinden şimdi sizlerle piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Altın tarafına bakacağız. Altında bugün çok önemli bir hareket vardı. Daha doğrusu tüm piyasalarda, emtialarda, borsalarda, para birimlerinde, endekslerde değişik hareketler olmaya devam ediyor. Merak edilenleri değerlendirmeye devam edeceğiz. Altın tarafındaki son durum nedir? Bugün %3,5'luk bir hareket var ons altın tarafında. Devamı gelir mi? Bunun gram altına yansıması ne şekilde olacak? Biliyorsunuz dolar TL'de bir 6.60'a bir atak gerçekleştirdi. Beklediğimiz bir ataktı. Gram altındaki son durum nedir? Bunları tek tek değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi istersen şöyle bir altın tarafına bakalım. Ondan önce şöyle bir haberlere bakalım. Çok önemli bir haber var. Fed arkadaşlar sınırsız parasal gevşemeye gidebileceğinin ilk işaretini verdi. Bu gerçekten çok önemli bir haberdi. Çünkü bu haberle arkadaşlar Fed diyor ki dolar basmak benim elimde. Sınırsız bir şekilde dolar basarak piyasaları rahatlatabilirim. Piyasalar rahatlayana kadar dolar basabilirim diyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir haber. Hani bunu ilk işaretini verdi. Ama hani devamı gelecek mi? Yani gerçekten bu tarz bir olaya girilecek mi? Zaten bunu fiyatlıyor piyasalar. Ama şöyle de bir durum var. Bu Fed'in atabileceği en büyük adımlardan bir tanesi arkadaşlar. Yani piyasa oyuncuları işler daha da sarpa sararsa, bu virüs olayı daha da ilerler, piyasalarda panik satışları devam eder ise bu da işe yaramayabilir ki Fed bu hamleyle en büyük kurşununu kullanmış oldu arkadaşlar. O yüzden daha da dikkatli olmakta fayda var. Evet, ilk etapta bu açıklamalar geldikten sonra altın tarafında evet %3,5 yukarı gittik. Borsalar biraz toparlandı. Birçok pariteye alım geldi. Ters de tepebilir. O yüzden bu saatten sonra çok dikkat etmemiz lazım. Rakamları takip etmeye devam edin arkadaşlar. İsterseniz şöyle hemen ons altında başlayalım. Şimdi ons altın tarafında 1550 dolarlara kadar çıktığımızı görüyoruz. 1450 dolarlara kadar inmiştik hatırlarsanız. Ben size şunu dedim. 1420-1400 aralığı, hani bu rakamın altına gelmezse tekrardan fiyatlar yukarı dönebilir. Peki fiyatlar yukarı döndü mü? Evet, şu an 1550 dolardayız ama buradan satış yer mi? Şimdi bir kere arkadaşlar ons altında bakın 1568, 1569 hatta 1570'e kadar çıkışlar normal. Yani 1570 üzerinde bir kapanış görmeden ons altın yükseliyor diyemeyiz. Bakın 1570 dolar üzerinde bugün itibariyle.
Peki bu bir düşüş işareti mi? Yani 1570'i aşamadı, düşecek mi? Hayır. 1570 geçilemez ise arkadaşlar aşağıda 1500 rakamı. Yani ons altın bundan sonraki süreçte 1570 ile 1500 dolar arasında konsolide olabilir. Yani bu rakam arasında sıkışıp fiyatlar tekrardan yukarı dönebilir arkadaşlar. Yani bu sıkışmadan sonra aslında nereye kıracağı çok önemli olacak. Tabii hani bu sıkışma olmaması için ne olması lazım? 1570 doların üzerinde günlük kapanışlar gelmesi lazım. Yani bugün itibariyle, bugün, yarın, bu gece, önümüzdeki günlerde ons altında 1570 dolara kadar çıkışlar normal arkadaşlar. Buraya geçemezse 1500 dolarla 1570 dolar arasında önümüzdeki günlerde sıkışan bir hareket görebiliriz. 1570 ile 1500 dolar arasında sıkıştı diyelim. Kırdığı yöne doğru gene sert hareketler gelecektir. Değerlendirmeye devam edeceğiz. Eğer ki 1570 dolar üzerinde kapanışlar görüyorsak, günlük kapanışlar, böyle bir sıkışma olmadan fiyat yukarı doğru gidebilir arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bu arada kripto para nereden alıp satabilirim diye sorular geliyor. Genellikle Türk borsalarını kullanıyorlar arkadaşlar. Sizler de Türk borsalarını kullanmalısınız. Çünkü yabancı borsalarda herhangi bir şey olduğunuzda hakkınızı arayamıyorsunuz. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum. Sizler de onu kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Aşağıda linkini koyuyorum. Yorumların en üst kısmına sabitliyorum. Oradan benim referans linkimle kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kripto para alıp satabilirsiniz oralarda. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Ons altında dediğim gibi 1570 dolar çok önemli olacak. Geçemezse fiyat bu alanda sıkışır. Kırdığı yöne doğru çok sert hareketler gelecektir. Bunu da değerlendireceğiz arkadaşlar. Yani 1570 üzerine çıkarsak hiçbir sıkışma görmeden hareket yukarı yönlü devam eder. Ama 1570 üzerine atamazsak verdiğim rakamlar arasında sıkışma devam edecektir. Şöyle 4 saatlik grafiğe dönmek istiyorum. Evet, önemli hareketli ortalamalara yaklaşmış. Evet. Dediğim gibi bu rakamlara dikkat edelim. Hemen gram altına geçelim. Çünkü gram altın tarafında da dolar TL'nin 6.60 lira kadar çıkması, ons altındaki bu toparlanmadan sonra gram altında da tekrardan tepelere doğru hareket geldi arkadaşlar. Şimdi gram altında şunu belirttik. Bakın 317-318 kırdığı an, yukarı attığı an gerçekten sert bir şekilde kendini yukarı savrulabilir diye belirtmiştik son videoda.
317-318 kırıldan bakın şöyle bir mum gelmiş durumda. Peki bundan sonra ne olacak? Yani gram altında hatırlarsanız geri çekilmelerde 292 ile 300 TL arasında ben fiziki olarak alıma geçerim demiştim. Tabii 300-310 aralığından da dönebilme ihtimalinden bahsetmiştik. Yani bu rakamlara yaklaştıkça kendi adıma alıcılı tarafta olurum diye belirtmiştik. 292 kırılmadığı sürece tekrardan fiyat yukarı dönecektir diye de belirtmiştik arkadaşlar. Peki bundan sonra ne olacak? Yani gram altın geldi tekrardan 328 TL'ye. Bundan sonra arkadaşlar gram altında önemli bir destek hattımız oluştu artık. Yani bundan sonra şöyle ki 316, 317 hatta 318 bu rakama kadar geri çekilmeler normal. Bu rakam üzerine kaldığı sürece arkadaşlar gram altında yükseliş hareketi devam edecektir. Yani yükselişin hız kazanabilmesi için öncelikle daha önceki gördüğü tepelerden 335'i yukarı yönlü kırması lazım arkadaşlar. Yani şunu belirteyim. Gram altında 317'ye yaklaştıkça kısa vadeli trade edenler alım yönünde olabilir mi? Bu size kalmış. Ben kendi adıma alıcılı tarafta olurum. Çünkü burası şu anlık çok önemli bir destek hattı oldu. Buraya kadar geri çekilmeler normal. Üzerine kaldığı sürece tekrardan 325, 330, 335 hatta 340'lara doğru hareketler gelecektir arkadaşlar. Gram altın tarafında bunun bilgisini vermiş olayım. Ama gram altında hani yükselişin ivme kazanabilmesi için dediğim gibi 335 üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Kısa vadeli trade edenler bu rakamları kullanabilir arkadaşlar. Şöyle günlükten bakalım. Evet, günlükte de bakın özellikle şurada hani bir günde 298'e kadar inmiş. Önemli bir hareketli ortalamaya dokunmuş ve çok sert bir şekilde kendini tekrar yukarı atmış arkadaşlar. Ve şu 9 ve 21 günlük hareketli ortalamalar bakın 317-318 seviyesinden geçiyor. Yani bu rakamlar bu hareketli ortalamalar üzerinde tutundukça tekrardan hani böyle tepkiler, yükselişler gelecektir. Önemli olan 317-316 hani bu rakamlar üzerinde tutunması. Hani bu rakamlara kadar geri çekiliyorsa kendi adıma alıcılı tarafta olurum. Kırmıyorsa tekrardan dediğim gibi verdiğim rakamlara doğru yükseliş hareketi gelecektir. Şöyle bir de RSI tarafına bakacağım.
Evet, günlüklerde bir takım uyumsuzluklar var ama özellikle aylık grafiklerde bir miktar daha RSI'nin şu yaptığı tepeden sonra güçlendiğini görmekteyiz. Yani 300 tepesinden sonra, şuradaki hareketten sonra bir miktar daha güçlendiğini size söyleyebilirim. Haftalıklarda bakalım. Evet, haftalıklarda bakın size şuradaki hareket alanını belirttim arkadaşlar. Yani gram altın yükseliş hareket, yani yükselişi boyunca şuradaki kanalı hiçbir zaman aşağı yönlü kırmamış. Bu kanala yaklaştıkça genellikle alım fırsatı olmuş. Bunu videolarda sürekli belirtmiştim. Gerçekten bu kanal tekrar çalışmış durumda. Gerçekten çok güzel çalıştı. Bakın buraya yaklaştıkça tekrardan alımların geldiğini gördük arkadaşlar. Şöyle bir de MACD'ye bakacağım. Evet, günlüklerde henüz ala dönmemiş. Haftalıklarda hala al sinyali devam ediyor. Aylıklarda devam ediyor. Zaten çok güçlü. Sadece günlükte bir miktar geri çekilme yaşanmasıyla özellikle o 340 tepesinden sonra henüz şu an ala dönmemiş ama fiyat bu şekilde devam ettikçe orada da ala dönebilir arkadaşlar. 4 saatliklerde bakın şurada bir al yakmış. Fiyat özellikle şuradaki iğneden sonra, ondan sonra da sat vermemiş zaten. Hala da al sinyalini koruyor. Şimdi gram altın ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Verdiğim rakamlara dikkat edelim. Video mutlaka beğeni atalım. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.